Adalet ve Kalkınma Partisi Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, TBMM'de düzenlediği basın toplantısında muhalefeti hedef aldı. Yayman, muhalefetin erken seçim çağrılarına tepki göstererek seçimin 2023 Haziran'ında olacağını söyledi. Cumhur İttifakı'nın seçimlere hazır olduğunu öne süren Yayman, Millet İttifakı'nın ise bırakın hazır olmayı, bir erken, bir baskın seçime hazır oldukları konusunda şüphelerim var. İster 2023 Haziran'da ya da daha erken bir dönemde olsun biz seçimlere hazırız. Cumhur İttifakı bu seçimlerin favorisidir. Milletimiz rahat olsun, dedi. Babacan ve Davutoğlu'nu hedef aldı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun yaşadıklarının tam bir trajedi olduğunu belirten Yayman, milletimiz sizin bu çiğ sözlerinizi kaydetmekte. Bu sözler korkarım ki Anadolu'da meydanlarda karşınıza gelecek, sizi kınayacaklar. AK Parti'den kopanlar, millete bir umut vaat etmiyor. Altılı Masa nasıl Macaristan'da kaybettiyse, 2023'te de Türkiye'de Altılı Masa kaybedecektir, değerlendirmesini yaptı.